Öncelikle bize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zooba adlı bir oyun oynayacağız. Mobil bir oyun. Bilgisayardan da oynanıyor ama bilgisayardan oynanması o kadar kolay olmaz. Ben e, daha yeni yükledim. Karakter oyunda yüz otuz yedi yüz, yüz konuşamıyorum. yüz otuz yedi kupayım. İki tane karakterim var. Nasıl yaptın çüş falan diyebilirsiniz iki tane karakterle. Ne? Brawl Stars yapamıyor musunuz? <laughs> Aa, karakter yükseltmesi gelmiş yeriye. Hemen böyle Nix'i seçtim. Ben normalde başka şeyleri de seçebiliyoruz. Ben oyunu bilmiyordum. Ee, şunu şu daha güçlüymüş. Keşke bunu seçseydim. Bruce. O da artık şeyler savaş kutularından çıkabiliyor. Kasalardan. Neyse hemen bir maça girelim. Jerry'nin özel gücünü anlamadım ben. Çakma Brawl Stars gibi. Ama tam çakma değil. Şu tarafa doğru git. Neyse. Ee, mızrak var elimde. Çok güzel. Oha! Eşyaları kendime çekiyorum. İlk defa görüyorum bunu. <laughs> Bomba? Bombasız modda mı oynuyorum? Oo, metal yay. Ç- Oha! Abi harika bir şey yalnız. Çok iyi bir şey değil mi? Çok iyi değil mi? Bomba neden yok abicim? Buradan da nerede olduğunuzu görebiliyorsunuz. Ben biraz içerilere dalacağım. Çünkü buralar çok şey yani ürkütücü. Alevler geliyor. Bu arada yarın yarın üç gün boyunca Arda ile video gelecek. Bu bugünün ikinci videosu. Ee, birinci olamayabilirim arkadaşlar. Genelde ikinci oluyorum bu tarz oyunlarda. E, genelde. Normalde olmuyorum yani. Oha! Altın mızrak, altın mızrak. Altın mızrak, altın mızrak. İçinizden geçeceğim yalnız ben sizin. Haberiniz olsun. Ay, kendime çektim unuttum. Hmm, efsanevi korumaya şöyle şöyle vur. Öldü. Efsanevi korumayı öldürdüm lan. Efsanevi koruma ne kadar zor ölüyor normalde biliyor musunuz?
Şu şu var ya. Şunun içinden geçer mesela. Şunun içinden geçer mesela. Şunun şöyle. Ay geçemedi. Dur geçecek geçecek. Aha geçti bak. Kaç kaç kaç, medikit medikit medikit. Lan bir bekle. Player. Boom. Allah vuramadım. Şöyle geç. Şöyle. Şöyle. Lan sıkamıyorum. Öl artık ha. Şunu al çaktım. Lan böyle bu kara bu şeyle de ölürsen ne bileyim. Yani Allah. Allah boşa sıktım. Can lazım bana. Düştüm mapuslarına. Lan bak benim. Allah öldürdü beni. Nix. Nick. Bu da çok güçlü bir karaktermiş. Bu karakteri daha yeni, daha bugün yükledim arkadaşlar. Şunları alabiliyor muyum? Toplam öldürme üç. Tamam. Arda ile üç tane videosu gelecek. Bir tanesi Brawl Stars kill yarışması. Hepsinde kill yarışması yapacağız. P U B G kill yarışması, Brawl Stars kill yarışması ve Zooba kill yarışması diye düşünüyorum. Bunu daha ona söylemedim. <laughs> Ben bu arada diğer karakteri seçeceğim. Nix daha iyi bence. Daha kolay rakipler geliyor. Evet. Aslında daha yüksek kupa. Allah niye böyle başlattı? Direkt şunu alayım. Bu mızrak alamıyor ama Nix. Galiba şu demir mız şey. Yo aynısı. Bu daha güçlü herhalde. Neyse. Ya da kandırıldık. Yay da var şöyle uzun menzilli. Evlerin içine de girebiliyorsunuz. Oo demir bomba. Mesela şeyde bomba alamıyordu. Ee, bu kalemun tarzındaki şey. Efsaneviler falan var biliyor musunuz? Ay. Biraz şöyle gideyim de internet çeksin. Kötü çekiyor burada. Lan nereye gidiyorsun? Bak gülüyor. Konuşmayı unuttum. Gel lan buraya artık. Şöyle baktım görmüyorum ama. Oha orada mücadelenin babası var.
Lan dibime gelme, bu çok güçlü. <laughs> Git git. Git lütfen, git git. Kaç. Tamam, geliyor mu? İçeride çatışma dönüyor. Bomba var orada. Saklandım. Nerede? Tamam. Şöyle bam. Kaç. İşte bu. Allah ölmedi. Ya da başkası bu. Allah bomba bıraktı üç tane. Allah koruma koruma koruma. Lan bir dur lan bir dur. Al şunları. Canı da al. Canı da al. Canı da al. Canı da al. Bas. Öleceğim lan. Selamun aleyküm. Öldü. Şunları bas. Ha bunlar engeldi, pardon. Ben boşa bastım. O kalkan diye düşündüm de bir. Alan küçülüyor. Her şeyim demir. on üç kupa garanti alıyorum. İki kişi öldürmüşüm. Oha, altın var, altın var. Güçlü var ana. Lan lan boşa sıktım, boşa sıktım. Öl artık. Ya onu da öldürdüm, kendim de öldüm. Ya çok kötü, ikinci seviye bir şey bir de. Ha, normalde ben beşinci seviyeyim. Adamı öldüremedim. Vallahi çıldıracağım şimdi. <laughs> Bu Zooba oynayacağımızı daha söylemedik. Onu düşünüyordum. Zooba aklıma geldi sonra. Onu oynayalım dedim bari. Şöyle şunu da alayım. beş tane almış. Hadi bunu açalım. Oha, karakter mi çıkıyor? Yo, yeni öğe. Neymiş bu? Ne olduğunu hemen bakalım. Buradan bakmıyoruz. Öğe. Bilge. Mızrak saldırı menzilini hızı artırır. Ee, hemen şuna dona. Normalde şuna da donatacaktım. Ama ya da Nix'e donanayım. Şundan bırakayım. Ya Nix'i daha çok kullanıyorum çünkü. Hmm, bilgiden ee, çıkartabiliyor muyuz? Bilgi var. Tamam. Donanamıyor. Tüm öğeler.
Hı hı. Ee, yetersiz mi? Ha. Neyse ona taktık, geç oldu. Güç olmasın. Bir maça daha girelim. Hmm. Bilgisayar. Kasayı aç. Ha, şunu unutmuşum. Basmayı unutmuşum. O, ona kızdım. Niye basmayı basmadın lan gerizekalı diyor bana. Oha, efsanevi korumanın dibindeyim. Çok iyi bir yerdeyim. Lan git oradan git. Orada orası benim. Kanguru kardeş. Orası benim kanka. Kankam orası benim. Kankam orası benim. Kaç. Polisten kaçın. Düştüm mapustan, şuna şöyle denize gir. Denize de girebiliyoruz. Güzel bir özelliklerden. Oha, metal bov. <laughs> Metal bov ne ya? Metal yay. yirmi yedi kişi kaldı. Gizlice şu eve gideceğim. Derken adam var. Düştüm mapustan, öldü. Bomba bırakıyor ya ölünce de. Hmm. Hmm. Korumayla onun dikkatini dağıtacak. Ben de ona saldıracağım derken koruma bana döndü. Hemen onu öldürelim korumayı. Öyle artık koruma. Korumadan da öyle güçlü bir şey çıkmıyor. Öl lan. Ben de o kadar güçsüz değilim. Ö- güçsüzmüşüm, kaç. Can doldur. Bam. Adam beş seviye. Demir bombası var. Onu almak istiyorum. Öl artık lan. Tamam, demir bombası çıktı. Şuradan da şöyle şunu alayım. Kaçacağım şimdi alandan. Alan geliyor. Ya git Bruce. Bruce git Bruce bak. Önüne bomba atarım Bruce. Şu anda silahım çok kötü bir tek. Güzel bir silah bulabilirsem eğer güzel olacak. <laughs> Çok mantıklı bir cümle kurdum değil mi? Güzel bir silah bulabilirsem eğer çok güzel olacak. Bomba var altın adamlarda. Şöyle ben öldüreceğim onu. Çok güzel.
Şöyle canı alayım. Yok ama yer. Altın bomba. Vallahi ben onunla, onun için her şeyi feda ederim. Altın bomba çok güçlü çünkü. O kadar canım gitmiyor da aslında. Dur, engel alayım bu arada. Çok güçsüzüm ya. Git buradan. Bombayla bir tek kendimi savunabilirim. Şey geç, çok güçsüz. Aha, buldum orada. Bir tane güçlü. Orta derece yani. Lan bırak artık beni. Allah bir bekle, bırak. Vallahi şu penguen var ya. Penguen en sevmediğim karakter olabilir. Bir dakika, suda nasıl yanıyoruz? Bu oyunun mantığı işte. İnşallah kayıt alıyordur. Düştüm mü postumların? Şurada birisi var, gördüm. Ben yanlış tarafa ateş ediyorum. Bak bırak artık beni. Ee, onun ismi, o hayvanın ismi ne? Bırak. Yeter. Yeter. Lan bırak artık, bırak. Allah Allah. Ya bırak artık yani. Gülüyor da bak. Makulia. Ama o da beş, yirmi, neyse yirmi beş şey tane şey gelmiş. Altın kasa geldi. Altın kasadan bir şey çıkabilir. Menüye geçelim. Dondu galiba. Evet, donmuş. Umurumda değil, bunu açarım. Hadi bir şey çıkıyormuş, yok. Nix'e bir tane güç puanı sonra. iki saat varmış. Neyse, yarınki videoda artık şey yaparız. iki yüz kupa olduk. iki yüz kaç kupadaymış şey? iki yüz on kupadaymış. Ben şunu almak istiyorum. Efsanevi sandıktan, altın sandıktan da çıkabiliyormuş. Bakın arkadaşlar, bunlar şu şekilde bak. Ye-, ücretsiz sandıktan yedi çıktığında, yani yedi altın çıktığında çıkma ihtimali varmış. Bronz alet kutusundan otuz beş ile kırk arasında çıkabiliyormuş. Gümüş alet kutusundan yüz yirmi ile yüz otuz arasında çıkabiliyormuş. Altın kasadan yüz elli ile yüz yetmiş arasında çıkabiliyormuş. Altın alet kutusundan beş yüz doksan ile altı yüz altmışta çıkıyormuş. Zümrüt kasadan yet-, yedi yüz otuz altın ve sekiz yüz otuz altın arasında çıkıyormuş. Zümrüt alet kutusunda bin altı yüz altın ve bin sekiz yüz altından <laughs> çıkıyormuş. Efsanevi sandıktan <laughs> bir dakika, hepsi kasada niye efsanevi sandık? Tam da iki bin dokuz yüzde üç bin üç yüz arasında çıkıyormuş. Bir tane daha oynayalım hadi.
sekiz tane istiyor iki saat için. Yeni karakter. yüzde yirmi beş oranla. Ben çok şanslıyım bugünlerde, biliyor musunuz? Minecraft'ta şans bloklarından en şans, yüzde yüz şanslı bloktan ben kötü şey T N T çıkartmış adamım. Ama videoya çekildim. Oha, altın bov. Altın bov ne ya? <laughs> Ay, altın bov ne ya? Oha lan, direkt düşmanlar azalmaya başladı. Bu arada çok güzel bir oyun. Biraz e, az düşmanı var. O kadar kötü. Ya P U B G gibi uzun değil. Ömrü uzun sürmez. İyi bir bomba aldım. Altın bomba. Oha lan. Her şeyi altın yapacağım. Silahım yok yalnız. Çok iyiyim şu anda. Ama silah lazım. Bir de, bir de altın silah çıkıyormuş şöyle önümden. Tadından yenmez vallahi. Altın koruma öldürüldü mü? Şu korumayı öldüreyim dur. Belki altın silah çıkar. Eh. Ee, aa silah çıkmadı. Her şeyin altından çıktı ama silah çıkmadı. Belki şurada vardır. Şuraya genelde alt demir şeyler çıkıyor. Bakayım. Bak demir şeyler çıkmış ama ihtiyacım olmayan şeyler. Şu anda kesin sekiz on kupa alıyorum. Ölsem de. Bu arada şey, yine kupa artınca daha az kupa alma şeyisi var. on oyuncu kaldığı için bir yıldız verdi bana. Ne? Lan bırak, misket bombası var adamda. Bu arada misket bombası da şey arkadaşlar. Şöyle hızlıca. Böyle üçlü atıyor. Şey yapacağım sana. Ee, şöyle bam bam. Şöyle misket bombamı da çalıştırdım. Öldü mü? Hı. Bak şöyle de yapabilirsiniz. Bu da benden bir taktiktir. Adama güleyim. Şöyle yapınca, şöyle yapınca, şöyle yapınca. Lan ona niye attın? Alakasızdı. Oha, gümüş şey. Çok iyi. Altın var adamda. Ama yine de iyi. Bende de altın bombayla altın şey var. Hayırdır. Şöyle vuralım bir tane. Geliyor. Kaç.
Git başımdan. Ee, aha. Öldürebilir yalnız o. Çok güçlü bir şey çünkü elindeki. altıncı seviyeyle sövüşmeye çalışıyorum. Ben nasıl bir gerizekalıyım ya. Sofia diye birisi öldürmüş. Kurtuluş Osman'a selam. <laughs> Ne alakası? <laughs> Bu arada hep yirmi dakikalık videolar yapmaya çalışıyorum. Seviyor musunuz bilmiyorum. on sekiz kupa daha aldım. yüz doksan beş kupa oldu karakterim. Ödülü var. Kaç tane? Ödüle gireceğim, ödüle. Ay niye bunu açtım? Gir şuraya. Ve şuna. sekiz tane iyileşim. Hadi lan size yüzde yirmi beş ihtimalle. Eğer çıkmaz. Ben konuşmak istemiyorum. Üçüncü seviye olacakmış. Jerry. Şunu çıkartamıyor muyuz yani şimdi? Vallahi sinirim bozuldu. Hayatımda hiç bu kadar sinirim bozulacağını düşünmemiştim. Ay. Şunu ver. Rahatlatır belki beni. Kaç T L'ymiş? Ha, altı yüz seksen dokuz T L ne ya? altı yüz sekiz boru mu? Allah çok saçma. Çıldıracağım şimdi. Ay yine onu açtım. Mağazadan çık. Allah Allah. Hadi yitir ya şunu. Yitir de ne demekse. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada çift kişiyle de oynayabiliyoruz. Hmm. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Beni takip, Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Görkem Süren. Hmm, beğenip abone olmayı da unutmayın. Takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Abonelikten çıkmayın. Bunu söylemezsem abonelikten çıkıyorsunuz. Bay bay.